Marka kimliği özelliğimiz nasıl kullanılır? Gelin hep beraber inceleyelim. Önce bir marka kimliği tanımlamalısın. Kimliğine bir isim verdikten sonra karşına dört farklı seçenek çıkıyor. Eğer bir web siten varsa linkini ekleyerek bize siteni tanıtabilir, markanla ilgili açıklayıcı bir yazı yazabilir, senin için hazırladığımız yönlendirici anket sorularına cevap verebilir veya markanla ilgili bir dosya yükleyebilirsin. Bize sağladığın bilgilerle Markty senin bir ekip arkadaşın haline dönüşür. Bu sayede tüm içeriklerin markana özel olarak üretilir. Senden aldığımız bilgilerle sana bir marka özeti çıkarıyoruz. Bu özet senin dijital pazarlama stratejinin gövdesini oluşturuyor. Aynı zamanda markan için bir ses tonu ve iletişim tarzı da belirliyoruz. Marka kimliği bilgilerinde Markty, senin markanın en önemli noktalarını tespit ederek kendine soru ve cevaplar oluşturur. Bu bilgileri dilediğin zaman güncelleyebilirsin. Tüm bu bilgilerle sana özel bir hedef kitle çalışması yaparak içeriklerinin doğru kitlelere ulaşmasını amaçlıyor, ürünümüz içerisinde hedef kitle bazlı öneriler yapıyoruz. İşte bu kadar. Bu kadar kısa bir işlemle tamamen sana özel olarak tasarlanmış pazarlama ekibin emrine hazır.